Şimdi Murat Övüç, biliyorsunuz benim hiç tasvip etmediğim ve topluma da faydası olduğunu düşünmediğim bir karakter. Bir yere gitmiş yine matineye, otelin penceresinden bir video çekmiş. Aşağıda onlarca mı diyeyim yüzlerce mi kişi çıldırıyorlar Murat Övüç için. O da bunu böyle paylaşıyor. Ben bir televizyon programında demiştim. Tamam, ben Murat Övüç'ün asla ne yaptığı işi, ne hayat biçimini, ne dilini, ne söylemlerini hiçbirini tasvip etmiyorum. Hiçbir şekilde de topluma bir faydalı olduğunu düşünmüyorum. Ama netice itibariyle Murat Övüç'ü Murat Övüç yapan kim? İşte o çektiği alkışlayanlar, o kadınlar matinesine gidiyor ya, o acayip acayip kıyafet ve şekliyle deli gibi kadınlar onunla eğleniyor ya da videolar çekiyor, fotoğraflar çekiyor. İşte yani sorun bence sorunun %90'ı Murat Övüç'te değil. Onu alkışlayanlarda. O zaten istediğini alıyor. Murat Övüç zaten bu olmak istiyordu ve oldu da. Küfür etti, belden aşağı konuştu. İşte çok basit bir dil, çok basit hareketler, magazinsel olarak kötü haberler, zaten hayat biçimi ve seçimlerini biliyorsunuz. Asla tasvip etmediğimiz şeyler. Tüm bunlarla birlikte sosyal medyada alkışladılar, beğendiler, likeladılar. Şimdi de kadınlar matinesi yapıldı. Kadınlar, onlar parayla yapılıyor kadınlar matinesi falan. Deli gibi özel organizasyonlar onlar. Murat Övüç'ü belediyeler çağırmıyor. Özel organizasyonlar yapılıyor ve giden kadınların içinde başörtülü var, başörtüsüz var. Sorsan kendi evladı veya Murat Övüç gibi bir hayatı olsa mesela Allah korusun falan der. Ama eğlenmek adı altında senin tasvip etmediğin şeyleri alkışlarsan işte bu olur. Şimdi de Murat Övüç o videoları kasıla kasıla paylaşır. Bak hiç karşılaşmadım kendisinde. Karşılaşmak da istemem. Tekrar ediyorum. Ben hakaret etmedim hiçbir zaman. Ama o istediğini aldı. Neyle? Konuşmaları, küfür, konuşmaları, belden aşağı, hakaret. Zaten sesi yok. Malum şekli ne erkek ne kadın gibi, yani kadın gibi giyiniyor ama erkek, ama tercihlerini söylüyor, cinsel tercihlerini. Hiçbiri bize uymuyor. Hiçbirini tasvip etmiyoruz ama neticede abi gidiyorlar. Gidenler de sosyete falan değil yani, normal halk dediğimiz kişi gidiyor. Gitti, geldi, gitti, geldi. Sonra Instagram'da takip, like, like'lar, reklamlar. O ne diyor şimdi kendisi? Para diyor. Tek dostum para diyor. Yani o ona odaklanmış. Ve netice <laughs> itibariyle Murat Övüç istediğini almış. Kimden?
Sorsan kendisini, hayatını, söylemlerini ve konuşmasını kendi ailesinde, kendi çocuklarında tasvip etmeyecek insanlardan. Nasıl acı bir ironi, öyle değil mi? Nasıl acı bir tablo? İşte o otelin penceresinden, eğer şov değilse, yani bazen de bunlar kendileri yaparlar, aşağı insanları toplayıp aha bak beni böyle, ama benim için o ölçü de değil. Yani o da doğru da olabilir ha. Yani şov değilse doğru da olabilir. Çünkü kadınlar matinesi görüntülerini paylaşıyor zaten her yerde. Oraya giden tiplere bakın, karakterlere bakın yani. Sen ben değil, komşu Ayşe Fatma teyze, Berna abla falan filan yani. Bildiğin mazbut Türk halkı gidiyor. Nasıl alkışlıyor? Videolarını çekiyorlar, paylaşıyorlar fotoğraf çekmek için. Yani bu mudur? Sonra ne yapıyoruz? Murat <laughs> Övüç'ü linç mi edeyim? Yo, ben Murat Övüç'ü dedim ya asla kabul etmiyorum. Ama eğer ortada bir Murat Övüç varsa bu karakterde, bunun müsebbibi Murat Övüç'ten öte onu bu hale getirenlerdir. Ki yani lütfen herkes kendisine bir baksın, beğensin, beğenilerine bir baksın. O TikTok'takiler de öyle. Hani bir tane yine farklı bir karakter 9 ay hamile şeyi yapmıştı. Sonra doğum gerçekleşti. İşte çocuğun adını Onur koydu. 9 ay niye beni uyarmadınız dedi ağlaya ağlaya. Ben de sormuştum. 9 ay niye sesiniz çıkmadı da bu mizansenin sonunda doğum gerçekleşip çocuğun adını Onur koyup neden koyduğunu da biliyorsunuz dediğinizde niye tepki vermediniz dedim. Maalesef geç tepkiler verdiğimiz için bize zararlı olan şeyleri besleyip büyütmeyi sevip ondan sonra bizim önümüze bir sorun olarak geldiğinde onunla mücadele etmeye bayılıyoruz. Kendi adıma konuşmuyorum. Yani kalkıp gidip alkışlıyorsunuz, beğeniyorsunuz, seyrediyorsunuz. Otomatik olarak ne oluyor? Reklam oluyor. O reklamların da bir fiyatı var. Adam söylüyor zaten, Murat Övüç söylüyor yani. Ben bunu gündem yapmak istemezdim ama mecbur kaldım artık. Yani zaten onun fazla bir reklamını yapmaya gerek yok. Bayağı da meşhur yani kendisi. Maalesef ki. Bak maalesef diyorum. Dedim ya, diyemez bana Sevda Türküsev benim hakkımda hakaret etti, o etti. Saygı çerçevesi içinde asla ve katiyen tasvip etmiyorum. Ama istediğini almış mı almış. Kimden almış? Yani o alkışladıkların diyorum ya %99,99'u kendi çocuklarının bir Murat Övüç olmasını ister mi? Veyahut da ister, ne bileyim, bilmiyorum yani. Oraya da evrildiyse konu artık diyecek bir şey yok. Fakat sorun Murat Övüç'te değil. Murat Övüç ve onun gibileri alkışlayan, likelayan ve Bu hale getirenlerde. Hani Nasrettin Hoca demiş ya, hiç mi hırsızın suçu yok. Yani burada da kendinizi gözden geçirin. Ve ondan sonra niye normalleşti? Niye normalleşmesin? Sen bunu Instagram hesabında paylaşıyorsun sevgili bacım, sevgili kardeşim. Senin çocuğun, senin akrabalarının çocukları, erkek kız senin Instagram hesabını takip ediyor. Ve sen onu paylaşıyorsan senin çocuğun içinde artık o normal bir şey oluyor. Yarın bir gün çocuğun da kalkıp tercihlerini değiştirip geldiğinde ona hiçbir şey söyleyemezsin. Niye çoğalmış? Niye çoğalmasın abi? Alkışlıyorsunuz. El üstünde tutuyorsunuz. Niye çoğalmasın? Çoğalması için bunu yapan sizsiniz. Bakın medyada bir şey vardır. Reytingin yoksa olmazsın. Reytingi olduğu için var. Sonra da adam kasıla kasıla o fotoğrafları paylaşır. Kasıla kasıla konuşur. Parası da var şimdi. Kendi ailesine de bir sürü bir şey söylüyor. Bizi ilgilendirmez. Ama kasıla kasıla dolaşır. Siz ne yaptığınızın farkında olmadan dolaşırsınız ama hayat bumerang gibi yarın bir gün bir şey başınıza geldiğinizde bu benim videomda aklınıza gelir belki. Evet. Başkasının hayatında olduğu sürece her şey eğlenceli, öyle değil mi? Sizin hayatınızda öyle bir şey olsa Allah ben nerede yanlış yaptım? Ha, otur düşün. Allah hepimizi akıl fikir versin, muhafaza eylesin. Görüşmek üzere.